To be a master, Pokemon Master.
Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Sizlerle birlikte bu videomuzda 6 Haziran'da yayınlanmış olan Pokemon Direct yayın hakkında konuşacağız arkadaşlar. Biliyorum videoyu biraz geciktirdim ama bunun bir nedeni var arkadaşlar. O ilk heyecanımız biraz durulsun diye bekledim açıkçası. Daha sağlıklı düşünebilelim diye. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda reaksiyon videomuz var biliyorsunuz. 6 Haziran'da yayınlanmış olan Pokemon Direct'te bir reaksiyon videosu çekmiştim. Onun altına da çeşitli yorumlarınız ve çeşitli sorularınız geldi. Onlardan da yola çıkarak bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü biraz kafalar karışık. Bazı konularda özellikle Pokemon'la çok içli dışlı olmayan arkadaşların kafası karışık, onu gördüm. Bunlara da cevap vermek istiyorum aynı zamanda bu videoda. Dilerseniz başlayalım. Hemen beni şöyle köşeye alıyoruz ve yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak sizlerle birlikte hemen Direct programını şöyle bir özetleyelim. 6 Haziran'daki Pokemon Direct programında 3 tane haber çıktı arkadaşlar. Bunlardan ilki Pokken Tournament isimli oyunumuzun, biliyorsunuz Wii U'ya çıkmıştı daha önce. Bunun DX yani Deluxe versiyonunun Switch'e çıkması oldu. Bu arkadaşlar Pokemon'un Switch konsoluna çıkan ilk oyun olmuş oldu böylece. Switch'e de adım atmış oldu Pokemon serisi. Pokken Tournament'ın nasıl bir oyun olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Pokemon ana seri değil de yan seri dediğimiz oyunlarından bu. Dövüş oyunu biliyorsunuz, işte belli Pokemon'lar var. Sanırım 16 tane, bilmiyorum ama sayıyı tam. Seçiyorsunuz bir Pokemon ve aynı Tekken olayında olduğu gibi pataküte savaşıyorsunuz, dövüşüyorsunuz. Böyle bir oyun. Grafik olarak ve oynanış olarak fena değil. Bence Switch için güzel bir oyun oldu bu. Yeni karakterler katılmış arkadaşlar. Yeni Pokemon'lar katılmış Deluxe versiyonuna özel. İşte Darkrai gibi, Scizor gibi, ondan sonra Decidueye gibi, tabii ki 7. nesilden Decidueye var vesaire ve yeni modlar katılmış arkadaşlar. İşte arkadaşınızla Joy-Con'u, işte iki tane Joy-Con'u birini arkadaşınıza verip maç yapabiliyorsunuz. İşte televizyon modu var. Grup maçı modu var vesaire vesaire. Rank maçı, işte lig maçı şeklinde usulü var vesaire. Eklenmiş, yani oyunu biraz daha geliştirip Switch'e sunmuşlar. 22 Eylül'de çıkıyor arkadaşlar Pokken Tournament Deluxe ve bu oyun insanları biraz hani ne diyelim hayal kırıklığına uğrattı. Aslında oyun değil ama oyunun duyurulması hayal kırıklığına uğrattı. Neden? Çünkü insanlar Switch konsolu için ana seri bir oyun bekliyordu. Bu konuya tekrar değineceğim arkadaşlar. İkinci haber Ultra Sun ve Ultra Moon'un duyurulması oldu. Bu gerçekten işte şok haber buydu. Bu hiç beklenmiyordu açıkçası. Tamam, ben ufak da olsa bir tahmin sunmuştum. Hani gelebilir demiştim ama ben de açıkçası çok beklemiyordum. Çünkü Sun Moon'un üzerinden çok fazla bir vakit geçmedi arkadaşlar. Yani henüz şurada Kasım'ın sonunda çıkmıştı Sun Moon. Hemen hemen 8-9 ay oldu ve duyurusu yapıldı yeni oyunun. 17 Kasım'da çıkacak arkadaşlar bu oyun.
Ultra Sun Ultra Moon ismi biraz ilginç. Galiba Ultra Beast'lerle çok alakadar olacağı için oyun bu isim verilmiş. İşte burada mesela Stars'ın gelmesini bekliyordu birçok insan. İşte Sun Moon'dan sonra Stars gelecek denmişti. Arkadaşlar Stars hiçbir zaman resmi olarak duyurulmadı. Tamamen fanların bir uydurmasıydı. Buna birçok arkadaş inandı maalesef. Ben size söylüyorum, resmi kanallardan açıklama yapılmadığı sürece arkadaşlar bu haberlere inanmayın. Fanlar atıyor ortaya bir şey. İnsanlar onu sonra gerçek zannediyor. Ultra Sun Ultra Moon devam oyunu dediğim gibi yine Alola kıtasında geçecek. Devam oyunlarını biliyorsunuz zaten ana oyunların hemen hemen aynısıdır. Ufak tefek değiştirilmiş, eklenmiş şeyler olur. Biz 6. nesilde devam oyunu muhabbetini yaşamadık. Yani XY'den sonra bir Z oyunu bekleniyordu ama gelmedi. Ama önceki nesillerde bunları çok gördük. İşte Black White'dan sonra Black 2 White 2 gelmişti. İşte Diamond Pearl'dan sonra Platinum gelmişti vesaire. Burada da bu oyunlar var. Junichi Masuda'nın açıklamasına göre arkadaşlar daha böyle yeni bir hikayeyle sizlerle olacağız diyor. Bilmiyorum, belki hikayeyi tamamen değiştirebilirler. Benim çeşitli tahminlerim var. Bunu konuşacağız yine arkadaşlar. Aslında sorularınız içerisinde bu yok. Ben direkt olarak burada açıklayayım o zaman bunu. Ultra Sun Ultra Moon'da ne bekliyoruz arkadaşlar? Sun Moon oyunlarında ilginç bir durum vardı. Bazı şehirlerde arkadaşlar inşaat halinde belli bölgeler vardı. İşte böyle bir boşluk. Oraya birkaç tane demir falan koymuşlar. Tahminim Alola bölgesine gymlerin, yani işte rozet toplayacağımız salonların gelmesi ve sisteme tekrar dönüş olacağı yönünde. Tahminim o yönde yani. Onun dışında işte lig sistemi farklı bir şekilde geçebilir belki, bilmiyorum. Orada farklı. Çünkü ilk şampiyon biziz Sun Moon oyununda. Bu sefer ne olur bilmiyorum. Bununla birlikte yeni formlar tabii ki gelecektir. Zaten yeni formlar derken Solgaleo ve Lunala'ya değineceğiz. Bununla birlikte arkadaşlar belki yani küçük bir ihtimal yeni Alola formlar olabilir birkaç tane. %100 emin olduğum yeni Z-Moves'lar gelecek arkadaşlar. Tanıtım filminde zaten Lycanroc ve Mimikyu'nun farklı saldırılar yaptığını görüyorsunuzdur. Yani farklı Z-Moves'lar kesin göreceğiz. Pokemon'a özel Z-Moves'lar göreceğiz gibi geliyor bana. Bununla birlikte yeni adalar ortaya çıkabilir arkadaşlar. İşte Alola'da yeni küçük adalar ortaya çıkabilir. Yeni bölgeler ortaya çıkabilir. Bunu genellikle yapıyorlar zaten. Bu şekilde yeni bir oyun göreceğiz arkadaşlar. Ultra Sun ve Ultra Moon'un ana muhabbetini ise sorularınıza geçeceğim. Üçüncü konu ise Gold ve Silver oyunlarının işte Virtual Console'a gelmesi 3DS için. Biliyorsunuz Sun Moon duyurulduğunda ilk nesil oyunlarının Virtual Console olarak 3DS'e geldiğini görmüştük. Bu da ikinci nesil oyunlarının gelişi oldu. İyi oldu. Yani eski oyunların 3DS'e Virtual Console olarak gelmesi benim hoşuma gidiyor. Yani en azından ikinci nesil oyunlarını oynamak isterseniz artık 3DS'ten oynayabileceksiniz. İşte o Pokemon'ları trade edebilir, Pokebank'a atabilirsiniz vesaire vesaire. Yani Pokebank'a atıp direkt olarak da zaten Sun Moon oyunlarını aktarabilirsiniz, son nesil oyunlarını.
Duyurular bu şekildeydi arkadaşlar. 3 tane haber duyuruldu. Fena değildi. Yani E3 fuarı öncesi bir bomba patlatıp kaçtılar. E3 fuarında galiba Pokken Tournament ile ilgili bir muhabbet göreceğiz. Ultra Sun Ultra Moon'la ilgili bir şey gösterirler mi bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Onu da 13 Haziran'da arkadaşlar. E3 Nintendo yayını. Şimdi gelelim sorularınıza ve kafanızdaki karışıklıklara arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şunu gördüm. Diamond Pearl Remake neden gelmedi? Yani birçok kişi bunu bekliyordu. Arkadaşlar bu konu gerçekten ilginç. Yani Diamond Pearl'ın remake'inin gelme olasılığını kim söyledi bilmiyorum. Yani nereden ortaya çıktı bu? Öyle bir durum yoktu hiçbir zaman. Ama nedense Pokemon severler bu oyunun gelmesini bekliyor sürekli, sürekli olarak. İşte Diamond Pearl Remake neden gelmedi de gittiler işte Pokemon'u ya da Ultra Sun'ı falan duyurdular gibi açıklamalar var ama şimdi arkadaşlar remake oyununun belli bir amacı var, belli bir sırası var. Bunu unutmayalım. İlk remake oyunumuz Fire Red Leaf Green'di. Fire Red ile Green oyunlarının remake'iydi ve Advanced konsolunun, Game Boy Advanced konsolunun tanıtımı amacıyla geldi. Grafikler ona göre tasarlandı. Ondan sonra dikkat edin, ikinci remake arkadaşlar farklı bir konsola gelmiş oldu. Yani DS konsoluna geldi, Heart Gold ve Soul Silver. Üçüncü remake oyunu ise dikkat ederseniz 3DS'e geldi. Omega Ruby Alpha Sapphire şeklinde. Yani remake'lere farklı konsollara çıkarıyorlar arkadaşlar. Bunun bir amacı var zaten. İşte eski oyunları yeni konsollarda sizlere sunmak için. Şimdi 3DS'te zaten bir remake yapmışken bir remake daha yapmaları beklenecek bir durum değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani benim size söyleyeceğim, Diamond Pearl Remake'i beklemeyin. Diamond Pearl Remake belki Switch'e bir Pokemon ana seri oyunu çıkarsa, ki o da 8. nesil olur zaten, birkaç sene sonra olur diye düşünüyorum. Ondan sonra bekleyeceksiniz. Switch için Diamond Pearl Remake'inin çıkmasını bekleyeceksiniz. Ben de 4. nesli çok seviyorum. 4. nesil oyunlarının remake'ini oynamayı çok istiyorum ama durum bu arkadaşlar. Yani bir beklenti içerisine girmeyin. Diamond Pearl Remake eğer 3DS'e çıkarılırsa çok büyük sürpriz olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İkinci sorunuz, Switch için Pokemon ana seri oyunu neden duyurulmadı şeklinde bir yorumlar gördüm. Bunu da aslında ilk soruda vermiş olduğum cevabını arkadaşlar. Switch konsolu çok yeni bir konsol. Daha yani dünya çapında 2 milyon 2,5 milyon satmış bir konsol. Yani Pokemon'un şöyle bir olay var. Game Freak şöyle bir plan içerisinde. Bunu 3DS'te de yapmışlardı hatırlarsanız. Pokemon oyunları çok fazla satan oyunlar. İşte 15 milyon 16 milyon satan oyunlar arkadaşlar. DS'te daha da fazla satardı eskiden.
Bir konsol yaygınlaşmadan Pokemon oyunu duyurmak istemiyorlar. Çünkü bütün kitleye ulaşamayacaklarını düşünüyorlar. Şimdi düşünün bir Switch, yani Switch için bir ana seri oyun duyuruldu diyelim. 2,5 milyonluk bir kitleye hitap edeceksiniz. Yani adamlar için bu tabii ki büyük bir kayıp. O yüzden Switch konsolunun yaygınlaşıp en azından 10-15 milyon satmasını bekleyecekler. Ondan sonra Pokemon oyunu duyuracaklardır diye düşünüyorum. 3DS'te de biliyorsunuz 3DS çıkmasına rağmen hala DS'e Black, işte Black White, Black 2, White 2'yi falan duyurmuşlardı hatırlarsanız. Birkaç yıl oyun çıkmamıştı. Strateji bu şekilde olacak arkadaşlar. O yüzden Switch'e de bir ana seri oyun şu an için beklemeyin. Anca işte böyle Pokken Tournament, işte Snap olur vesaire bu tarz oyunlar çıkar diye düşünüyorum ben. Ama 8. nesil oyunlar 2019-2020 gibi arkadaşlar Switch'e ya da o zaman yeni bir konsol olabilir. El konsolu çıkarırlar, belli olmaz. Çıkacaktır diye düşünüyorum. Ultra Sun, Ultra Moon'dan sonra ben 1-2 yıl oyun çıkmayacağını da düşünüyorum açıkçası. Son olarak da Solgaleo ve Lunala'nın formları ile ilgili konuşalım arkadaşlar. Bu da yani çeşitli spekülasyonlara neden oldu. Ben ilk reaksiyon videosunda tam ne olduğunu anlamamıştım o an bakınca ama sonradan izleyince tabii ne oldu çok bariz bir şekilde anlaşılıyor. Şu an zaten ekranda da görüyorsunuz. Formların şekline baktığımızda Necrozma ile yani bir bağlantı olduğu kesin. Burada şey demişler işte Black 2 White 2 ile aynı oldu diyen arkadaşlar olmuş. Orada arkadaşlar atladığınız bir nokta var. Black 2 White 2 oyunlarında Kyurem çeşitli formlara bürünüyordu. İşte Reshiram'dan alıp White Kyurem, Zekrom'dan alıp Black Kyurem oluyordu. Ama burada bir farklılık var. Burada arkadaşlar Solgaleo ve Lunala aynı duruyor. Necrozma alınmış. Yani tam tersi bir durum var. Bunu yani atlamayın bu ince noktayı. Aslında aynısı değil. Büyük ihtimalle arkadaşlar Necrozma'dan, yani Necrozma ağırlıklı bir oyun olacak ve onu kullanarak büyük ihtimalle takımımızda ikisini de bulundurmamız gerekecek. İşte o görüntülerde görüyorsunuz o Z kristalini şöyle çevirerek bir mega evrim tarzı bir dönüşüm var. Büyük ihtimalle bu tarz bir form dönüşümü olacak arkadaşlar. Necrozma'nın parçalarını kullanarak böyle. İlginç. Ben zaten biliyorsunuz teori videosu yapmıştım Necrozma ile ilgili ve Necrozma'nın yani hem Ultra Beast'lerle hem de bu ana seri efsanelerle bağlantılı olduğunu orada söylemiştim zaten. Söylediğimizde çıktı az çok. Yani 3. efsane olduğunu söylemiştim. Zaten devam oyununda ona özel yaptılar. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani daha çok yorumlar yapılabilir ama ben kafanızdaki soru işaretlerini gidermek amacıyla bu videoyu yaptım. Daha sonra yine tabii ki görüntüler çıktıkça, bilgiler çıktıkça ki emin olun arkadaşlar Ultra Sun Ultra Moon oyunu bu bilgilerle sınırlı kalmayacak. Emin olun yeni birçok şey ekleyecekler oyuna. Ortaya çıktıkça biz de yorumlarımızı sizlere videoyla sunacağız arkadaşlar. Yine sorularınız olursa bu videonun altında yorum olarak sunabilirsiniz arkadaşlar. Yine cevaplamaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.
To be a Master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go!